Trabzonspor'da Fatih Tekke ve Stefan Savic'in çağrısı bu kez karşılık bulacak.
Üzgün olduğumu ifade edeyim. Üzgünlüğüm tüm her şeye, ambiyansa, performansa.
Bu sezon Papara Park'ta oynadığı müsabakalarda istenen tribün doluluk oranlarına ulaşamayan Trabzonspor, Eyüpspor maçıyla birlikte işleri tersine çevirmeye hazırlanıyor. Bordo Mavili Kulüp'te, teknik direktör Fatih Tekke ve takımın deneyimli isimlerinden Stefan Savic'in, daha önce tribün konusunda yaptığı çağrılar beklenen karşılığı bulmamıştı. Üst üste alınan galibiyetler ve biletlerde indirime gidilmesi sonrası, Eyüpspor maçında, Papara Park tribünlerinin bu sezonki en yüksek seviyede doluluk oranına ulaşması bekleniyor.
Benim kabul etmediğim şey, Trabzonspor eğer bu statta oyunun kontrolünü sağlayamayacaksa, rakibi ite ite kalesine kadar getirmeyecekse nerede ve ne zaman yapacak? Bunun sorumlusu dolayısıyla benim.
Trabzonspor, Eyüpspor maçı için Kuzey ve Güney Kale arkası bilet fiyatlarını 161 liraya düşürürken, kadın ve öğrenciler için ise bilet fiyatını 61 lira olarak belirlemişti. Müsabaka için şu ana dek kombineler dahil 24.000 bilet satıldığı kaydedilirken, maç gününe kadar bu rakamın daha da artması bekleniyor.
Hep şunu söylerler, bir oyuncu daha varmış gibi oynuyoruz derler belki ama bizim taraftarımız bir oyuncu değil sahada iki oyuncu fazlaymışız gibi oynamamızı sağlıyorlar. Yine aynı şekilde onları da bu maça yine bize destek vermeye, yine yanımızda olmaya, belki 12. değil 13. oyuncu dahi olmaya çağırıyorum ben de kendilerini.